Hiç kendi kendine sordun mu? Neden hayatındaki bazı işaretler seni sürekli aynı noktaya götürüyor? Belki 19:19'u defalarca gördün ya da kalbinde açıklayamadığın bir ağırlık hissettin. İşte tam da bu anda meleklerden gelen mesaj senin kapını çalıyor. Bir hikayeyle başlayalım. Gece yarısı uyandığında, odan sessizdi ama ruhunda bir fısıltı vardı. Sana güç veren, seni çağıran bir ses. O an anlamadın belki ama bu, ilahi mesajın sana ulaşma şekliydi. Ben sana gökten sesleniyorum. Çünkü senin ruhunda bekleyen bir cevap var. Kalbinin derinliklerinde saklı olan bu cevabı, meleklerden mesaj almak yoluyla keşfetmeye çağrılıyorsun. Bazen kendini kaybolmuş gibi hissettin. Ama bu kayboluş, aslında seni ışığa daha da yaklaştırıyor. Çünkü meleklerden mesaj var ve o mesaj seni yeniden ayağa kaldıracak. Kendi yolunda ilerlerken, tesadüf sandığın işaretler aslında hiç de tesadüf değildi. Bunlar, meleklerin mesajı olarak ruhuna ulaştırıldı. Sen sadece onları duymayı öğrenmelisin. Sana soruyorum. Eğer bugün gökyüzünden bir mesaj inseydi, ne duymak isterdin? Belki sevgi, belki umut, belki de sadece yanındayım sözü. İşte bu, melek mesajının özü. Bazen tarot kartlarında, bazen rüyalarında, bazen de gözlerinin önüne çıkan tek bir cümlede saklı. Çünkü meleklerden gelen mesaj hayatının her alanına dokunabilir. Şimdi kalbini açmanı istiyorum. Çünkü senin için hazırlanmış olan bu işaretler, sana yol göstermek için burada. Bir an dur ve hisset. Meleklerden yardım sana doğru yaklaşıyor. Eğer bugün seçtiğin bir kart olsaydı, elin hangi karta giderdi? İşte orada, senin için gizlenmiş seçtiğin meleğin mesajı bekliyor olurdu. Her şeyden yorulduğunu hissettiğin anda bile unutma, bir mesaj var. Ve bu mesaj, senin ruhunu iyileştirmek için gönderildi. Kalbinde huzur arıyorsun. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni karşılıyor. Çünkü onlar senin acını duyuyor, yaralarını görüyor ve seni iyileştirmek için yanında yürüyor. Sen değerlisin. Bu evrensel gerçek, meleklerden gelen mesaj ile yeniden hatırlatılıyor. Çünkü senin hayatın ilahi planın bir parçası. Belki aşkın cevabını bekliyorsun. İşte bu yüzden aşk mesajı sana ulaştırıldı. Çünkü kalbin, sevginin ışığıyla yeniden doğmaya hazırlanıyor. Seninle konuşurken sana soruyorum. Bugün gökyüzünün rehberliğini kabul etmeye hazır mısın? Çünkü evrensel meleklerden mesaj seni tam da ihtiyacın olan noktada buluyor. Meleklerin kanatları, görünmez bir şekilde seni sarıyor. Onların her fısıltısı, ruhunda bir kapı açıyor. İşte melek kanatlarıyla mesaj bu şekilde sana dokunuyor. Bazen yalnız olduğunu sandın. Ama hiç yalnız değildin. Çünkü meleklerle iletişim ruhunun gizli diliydi ve sen onu şimdi duymaya başladın. İçinde bir kıvılcım hissediyor musun? İşte bu, meleklerden gelen mesajın işareti. Çünkü senin için hazırlanan yol artık aydınlanıyor. Ve şimdi, seni daha derin bir yolculuğa davet ediyorum. Gökyüzü, kalbine açılmak için hazırlanıyor ve sen, bu mesajın ışığında yürümek üzeresin.
Seninle konuşurken, gözlerinin içine bakar gibi hissediyorum. Kalbinin derinliklerinde bir sorunun var. Bu işaretler bana ne söylüyor? İşte, meleklerden gelen mesaj tam da bu soruna ışık tutacak. Gece sessizliğinde, yıldızlar göz kırparken fark ettin mi kalbinde bir sıcaklık? Bu, ilahi mesajın sana ulaştığının işareti. O anı hatırla. Çünkü bu titreşimler ruhuna dokunuyor. Bazen hayatın karmaşasında kaybolduğunu hissedersin. Ama her kayboluş, sana yeni bir kapı açar. Çünkü meleklerden mesaj almak seni yeniden yönlendiriyor. Bir an dur ve düşün. Eğer melekler sana bugün bir sır fısıldayacak olsaydı, onu duymaya hazır mısın? Çünkü meleklerden mesaj var ve seninle paylaşılmayı bekliyor. Kalbinin en hassas köşesinde bir boşluk var, değil mi? İşte o boşluğa dolacak olan sevgi mesajı, senin ruhunu hafifletecek ve umut verecek. Gözlerini kapat. Düşünsene, küçük bir kart elinde, hangi kart seni çekiyor? İşte bu, melek mesajı seç deneyiminin sana fısıldadığı rehberlik. Bazen işaretler çok belirgin olur. 19:19 gibi tekrar eden rakamlar, rüyanda beliren imgeler ya da bir melodinin içinde saklı mesajlar. Hepsi meleklerden gelen mesajın bir parçası. Düşünsene, seni takip eden görünmez bir ışık var ve o ışık, seni doğru yola yönlendiriyor. Bu ışığın kaynağı meleklerden yardımdır. Kalbinde bir huzur hissediyorsun değil mi? Bu, ruhunun meleklerle şifa bulmaya başladığının işareti. Onlar seni görüyor ve yanında yürümek istiyor. Senin yolculuğun benzersiz. Hiçbir tesadüf yok. Çünkü evrensel meleklerden mesaj, tam da senin ruhunun ihtiyacı olduğu anda geliyor. Bir düşün. Eğer bugün sana özel bir mesaj iletilecek olsaydı, kalbin hangi sözü duymak isterdi? Belki bir uyarı, belki bir cesaret fısıltısı, belki de sadece yalnız değilsin. İçindeki sesi dinle. Çünkü senin için gelen melek kanatlarıyla mesaj, ruhunu koruyan ve seni cesaretlendiren bir rehberdir. Senin için gönderilen her işaret, seni daha güçlü yapacak. Meleklerden mesajlar, kartları veya işaretler fark ettikçe, yaşamın daha anlamlı bir hal alıyor. Bazen kendini yalnız hissettiğinde, unutma, meleklerin yardımı her zaman yanında. Onlar görünmez bir şekilde seni sarıyor ve yolunu aydınlatıyor. Seçtiğin kart, baktığın işaret, hatta farkında olmadan gözlerinin takıldığı bir renk. Hepsi bir rehberliktir. Çünkü mesajal süreci senin için başlıyor. Kalbini açtığında, ışığın arttığını hissedeceksin. Bu, meleklerden gelen mesajın sana ulaştığının en derin göstergesidir. Her adımda, her nefeste, melekler seninle birlikte hareket ediyor. Sen sadece onların rehberliğini kabul et ve ilerle. Şimdi soruyorum, kalbinin derinliklerinde hangi cevabı bekliyorsun? İşte, meleklerle iletişim bu cevabı sana fısıldayacak. Ve bilin ki, senin yolculuğun henüz yeni başlıyor. Kapı aralandı, ışık seni çağırıyor ve meleklerden gelen mesaj seni bekliyor. Ruhunun derinliklerinde bir sorunun olduğunu hissediyorum. Beni kim anlıyor?
İşte bu sorunun cevabı, meleklerden gelen mesajın içindedir. Bugün sana, kalbine dokunacak ipuçlarını fısıldayacağım. Gece yarısı sessizliğinde bir ışık fark ettin mi? O ışık, senin için gönderilmiş bir ilahi mesaj olabilir. Küçük bir işaret gibi görünse de, anlamı ruhunu aydınlatacak kadar büyük. Belki uzun zamandır hislerini paylaşamadın. Ama bil ki, meleklerden mesaj almak tam da bu sessizliği kırmak için burada. Onlar seni dinliyor ve rehberlik ediyor. Bazen gözlerimizle görmeyiz ama kalbimiz anlar. Sen de fark etmez misin? Bazı insanlar, olaylar veya sözler bir anda kalbini titretiyor. İşte bu, meleklerden mesaj var işaretidir. Düşünsene, seni koruyan görünmez bir varlık, sana cesaret fısıldıyor. Bu fısıltı, meleklerden yardım olarak hayatına ışık tutuyor ve kalbini rahatlatıyor. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin boşluğu fark et. Oraya düşen ışık, meleklerin mesajı ile doluyor ve ruhunu şifalandırıyor. Bazen bir rüya, bazen bir tesadüf. İşaretlerin çeşitliliği şaşırtıcıdır ama hepsi sana birer melek mesajı sunar. Sen sadece fark etmeye hazırsın. Bir düşün, eğer melekler sana bugün konuşacak olsaydı, hangi kelimeleri duymak isterdin? Belki bir uyarı, belki de bir umut ışığı. Meleklerden mesajlar kartları tam da bunu getiriyor. Kendi iç sesine kulak ver. Kalbindeki titreşimleri hisset. Çünkü melek kanatlarıyla mesaj sana doğru yaklaşıyor ve ruhunu sarmalıyor. Seçtiğin renk, baktığın objeler, hissettiğin titreşimler. Hepsi senin için bir mesaj. Mesaj al sürecini başlatmak için gözlerini ve kalbini aç. Bazen yalnız olduğunu düşündüğün anlarda, aslında seni izleyen ve koruyan bir ışık vardır. Bu ışık, evrensel meleklerden mesaj olarak hayatına dokunur. Senin için seçilmiş olan kart, işaret ya da söz, ruhunun ihtiyacı olan şifayı taşır. Seçtiğin meleğin mesajı seni yoluna yönlendirecek ve cesaret verecek. Kalbinin derinliklerindeki sessizlik, meleklerin fısıltılarıyla dolmaya başlıyor. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni adım adım ileri taşıyor. Her işaret, her fısıltı bir kapı açar. O kapıdan geçmek, senin için hazırlanmış bir yolculuğun başlangıcıdır. Meleklerden gelen mesaj artık elini uzatmanı bekliyor. Düşünsene, hayatındaki karmaşanın ortasında, görünmez bir el seni doğru yöne itiyor. Bu, melek mesajının en büyük gücüdür. İçindeki ışığı fark et. Her nefeste ve her adımda, meleklerle iletişim seni güçlendiriyor ve yolunu aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde bir cevap bekliyorsun, değil mi? İşte, bu cevap meleklerden gelen mesaj ile sana ulaşacak ve ruhunun kapılarını aralayacak. Sana şimdi sesleniyorum. Işığa doğru adım atmaya hazır mısın? Çünkü yolculuğun, meleklerin rehberliğinde yeni bir boyut kazanıyor. Ve bil ki, bu an sadece bir başlangıç. Gökyüzü senin için sırlarını saklamıyor, ışık ve mesajlar seni bekliyor. Ruhunda bir sorunun cevabını aradığını hissediyorum. Peki, kalbini susturan o sessizlik ne zaman son bulacak?
İşte meleklerden gelen mesaj tam da bu boşluğu dolduracak. Gece gökyüzüne bakarken fark ettin mi? Bir yıldız diğerlerinden daha parlak görünüyordu. O ışık, sana fısıldayan ilahi mesaj olabilir. Ruhunun yolunu aydınlatacak bir işaret. Bazen kafanda sorular uçuşur, cevaplar görünmez olur. Ama bil ki, meleklerden mesaj almak süreci, tam da bu belirsizlikleri açıklığa kavuşturacak. Düşünsene, adım attığın her yolda, seni yönlendiren görünmez bir el var. Bu el, sana meleklerden mesaj var diyerek cesaret veriyor ve doğru yolu gösteriyor. Kalbinin derinliklerinde bekleyen bir huzur var. Bu huzuru bulmak için, meleklerden yardım çağrısını duyabilirsin. O çağrı sana rehberlik edecek. Bazı işaretler gözle görülmez ama hissedilir. İçinde hissettiğin o hafif titreme, meleklerin mesajı ile bağlantının işaretidir. Rüyanda beliren semboller, karşılaştığın tekrar eden olaylar ya da dikkatini çeken renkler, hepsi birer melek mesajı sunar. Sen sadece fark etmeye açık ol. Kendi kalbini dinle. Belki de bugün sana düşen kart, meleklerden mesajlar kartları ile bir işaret sunacak ve sana bir yol gösterecek. Gözlerini kapat ve ruhunun derinliklerini hisset. Çünkü melek kanatlarıyla mesaj seni sarıyor, seni koruyor ve cesaret veriyor. İçinde bir boşluk var mı? İşte o boşluğa düşen ışık, mesaj al sürecini başlatıyor ve seni ilahi rehberliğe yönlendiriyor. Yalnız olduğun anlarda bile unutma, evrensel meleklerden mesaj her zaman yanındadır. Seni izler ve korur. Seçtiğin işaret, baktığın kart, hissettiğin his. Bunlar, seçtiğin meleğin mesajı olarak senin için hazırlanmış. Her biri ruhuna dokunacak. Kalbinin sessizliği, meleklerin fısıltısıyla dolmaya başlıyor. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni ileri taşıyacak ve yavaşça ruhunu iyileştirecek. Her fısıltı, her ışık bir kapıyı aralar. O kapıdan geçmek, senin için hazırlanmış bir yolculuğun başlangıcıdır. Meleklerden gelen mesaj artık seni çağırıyor. Düşünsene, hayatındaki kaosun ortasında, seni doğru yöne yönlendiren görünmez bir ışık var. İşte bu, melek mesajının gücüdür. İçindeki ışığı hisset. Her nefeste, her adımda meleklerle iletişim seni güçlendiriyor ve yolunu aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde bekleyen cevap neydi? İşte, bu cevap meleklerden gelen mesaj ile sana ulaşıyor ve ruhunu açıyor. Şimdi sana sesleniyorum. Hazır mısın? Çünkü yolculuğun, meleklerin rehberliğinde yeni bir boyut kazanıyor ve kalbinin ışığı artıyor. Ve unutma, bu sadece bir başlangıç. Gökyüzü sırlarını tamamen açmaya hazır. Işık ve mesajlar seni bekliyor. Senin ruhunda bir kıvılcım var. Fark ediyor musun? O kıvılcım, meleklerden gelen mesajın ilk adımıdır ve seni yeni bir farkındalığa hazırlıyor. Gece sessizliğinde bir an hissettin mi? Sanki birisi seni izliyor ve koruyor. İşte bu, ilahi mesajın sessiz bir fısıltısıdır. Ruhunu dinle ve onu hisset.
Bazen kalbin karmaşayla dolup taşar, soruların cevap bulmaz. Ama bil ki, meleklerden mesaj almak süreci tam da bu karışıklığı anlamlandırmak için var. Düşünsene, her adımın, her nefesin bir işaretle eşleşiyor. Görünmez bir el, sana meleklerden mesaj var diyerek yol gösteriyor. Kalbinin en derin köşesinde bir boşluk hissediyorsun. İşte o boşluğu dolduracak olan, meleklerden yardımın rehberliği. Onlar seni güçlendiriyor. Gözle görünmeyen ama hissedilen işaretleri fark et. İçindeki o hafif titreşim, meleklerin mesajının sana ulaştığını gösteriyor. Rüyanda ya da karşılaştığın olaylarda, küçük tekrarlar ve semboller, melek mesajının diliyle sana bir şey anlatıyor. Sen sadece fark et. Kalbini dinle ve hislerine kulak ver. Bugün sana düşen kart, meleklerden mesajlar kartları ile rehberlik sunabilir. Ruhunun derinliklerine odaklan. Melek kanatlarıyla mesaj, seni sarıyor ve koruyor, seni cesaretlendiriyor. İçindeki boşluğu fark et. O boşluğa düşen ışık, mesaj al sürecini başlatıyor ve sana ilahi bir yol sunuyor. Yalnız hissettiğin anlarda bile unutma, evrensel meleklerden mesaj, her zaman yanında, seni izliyor ve koruyor. Seçtiğin sembol, baktığın renk, hissettiğin duygu. Bunların hepsi senin için hazırlanmış seçtiğin meleğin mesajı. Kalbinin sessizliği, meleklerin fısıltılarıyla dolmaya başlıyor. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni ileriye taşıyor. Her ışık, her fısıltı, ruhuna bir kapı açıyor. O kapıdan geçmek, seni meleklerden gelen mesajın ışığına götürecek. Düşünsene, hayatındaki karmaşanın içinde, görünmez bir ışık sana yol gösteriyor. İşte bu, melek mesajının gücüdür. İçindeki ışığı fark et. Her adımda ve her nefeste, meleklerle iletişim seni güçlendiriyor ve yolunu aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde cevapsız sorular var. İşte o soruların yanıtı, meleklerden gelen mesaj ile açığa çıkacak. Şimdi sana sesleniyorum. Hazır mısın? Çünkü meleklerin rehberliğinde, yolculuğun yeni bir boyut kazanıyor ve kalbinin ışığı artıyor. Ve bil ki, bu sadece bir başlangıç. Gökyüzü sırlarını sana açıyor, ışık ve mesajlar seni bekliyor. Senin ruhunda bir ışık var ve o ışık, farkında olmasan da sana yol gösteriyor. Bu, meleklerden gelen mesajın ilk izidir ve seni derin bir farkındalığa hazırlıyor. Gözlerini kapat ve gece sessizliğinde yıldızlara bak. Bir tanesi diğerlerinden daha parlak mı? İşte bu, sana fısıldayan ilahi mesaj olabilir. Bazen kalbin karmaşık bir labirent gibi hisseder. Sorular cevapsız kalır, yollar bulanık görünür. Ama bil ki, meleklerden mesaj almak tam da bu karışıklığı çözmek için var. Düşünsene, her adımın bir işaretle eşleşiyor. Görünmez bir el sana meleklerden mesaj var diyerek yön gösteriyor. Kalbinin derinliklerinde bir boşluk hissettin mi? İşte orayı dolduracak olan, meleklerden yardımın sessiz ama güçlü varlığıdır. Fark et, Bazen işaretler gözle görülmez ama hissedilir. İçinde hissettiğin o titreşim, meleklerin mesajının sana ulaştığını gösterir. Rüyanda beliren semboller, tekrar eden olaylar veya dikkati çeken renkler. Bunların hepsi birer melek mesajıdır. Fark etmeye hazır ol. Kalbini aç ve hislerine kulak ver. Bugün sana düşen kart, meleklerden mesajlar kartları ile rehberlik sunabilir. Ruhunun derinliklerini hisset. Melek kanatlarıyla mesaj, seni sarıyor, koruyor ve cesaret veriyor. İçindeki boşluk fark edildi mi? O boşluğa düşen ışık, mesaj al sürecini başlatıyor ve sana ilahi bir yol açıyor. Yalnız hissettiğin anlarda unutma. Evrensel meleklerden mesaj, her zaman senin yanında ve seni izliyor. Seçtiğin sembol, baktığın renk, hissettiğin duygu. Bunlar, seçtiğin meleğin mesajıdır ve ruhuna dokunur. Kalbinin sessizliği, meleklerin fısıltılarıyla dolmaya başlıyor. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni ileri taşıyor. Her ışık, her fısıltı, ruhunda bir kapı açar. O kapıdan geçmek, seni meleklerden gelen mesajın ışığına götürecek. Düşünsene, hayatındaki karmaşanın içinde, görünmez bir ışık sana yol gösteriyor. Bu, melek mesajının gücüdür. İçindeki ışığı hisset. Her adım ve her nefeste, meleklerle iletişim seni güçlendiriyor ve yolunu aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde cevapsız sorular var. Bu soruların yanıtı, meleklerden gelen mesaj ile açığa çıkacak. Şimdi sana sesleniyorum. Hazır mısın? Çünkü meleklerin rehberliğinde, yolculuğun yeni bir boyut kazanıyor ve kalbinin ışığı artıyor. Ve bil ki, bu sadece bir başlangıç. Gökyüzü sırlarını sana açıyor, ışık ve mesajlar seni bekliyor. Ruhunun derinliklerinde bir titreşim hissediyor musun? İşte bu, meleklerden gelen mesajın sana ulaşmaya başladığını gösteren ilk işarettir. Gecenin sessizliğinde bir an dur ve etrafını dinle. Belki rüzgarın sesi, belki uzak bir melodinin tınısı. Bunlar ilahi mesajın sana fısıldadığı işaretlerdir. Bazen kalbin karmaşık bir yolculukta kaybolmuş gibi hisseder. Ama bil ki, meleklerden mesaj almak seni doğru yola yönlendirmek için hep hazırdır. Düşünsene, adım attığın her yerde, her kararında bir ışık seni takip ediyor. Bu ışık, meleklerden mesaj var diyerek sana yol gösteriyor. Kalbinin en derin köşelerinde bekleyen boşluğu fark et. İşte o boşluğu dolduracak olan, meleklerden yardımın sessiz rehberliğidir. Fark et, bazen işaretler gözle görülmez ama ruhun hisseder. İçindeki o hafif titreşim, meleklerin mesajının seninle iletişim kurduğunun göstergesidir. Rüyanda gördüğün semboller, gündelik hayatındaki tekrarlar veya dikkatini çeken renkler. Bunların hepsi melek mesajının sana ulaştırdığı ipuçlarıdır. Kalbini aç ve hislerine güven. Bugün sana düşen kart, meleklerden mesajlar kartları ile sana rehberlik sunabilir ve yolunu aydınlatabilir. Ruhunun derinliklerine odaklan. Melek kanatlarıyla mesaj, seni sarıyor, koruyor ve cesaret veriyor, seni yolculuğunda destekliyor. İçindeki boşluğu fark et.
O boşluğa düşen ışık, mesaj al sürecini başlatıyor ve sana ilahi bir yol açıyor. Yalnız hissettiğin anlarda unutma. Evrensel meleklerden mesaj, her zaman senin yanında, seni izliyor ve koruyor. Seçtiğin sembol, baktığın renk, hissettiğin duygu. Bunlar, seçtiğin meleğin mesajıdır ve ruhuna dokunur, sana rehberlik eder. Kalbinin sessizliği, meleklerin fısıltılarıyla dolmaya başlıyor. Bu huzur, meleklerle şifa yolunda seni adım adım ileri taşıyor. Her ışık, her fısıltı, ruhunda yeni bir kapı açar. O kapıdan geçmek, seni meleklerden gelen mesajın ışığına ve rehberliğine götürecek. Düşünsene, hayatındaki karmaşanın ortasında, görünmez bir ışık sana yol gösteriyor. Bu, melek mesajının gücüdür ve seni korur. İçindeki ışığı fark et. Her adım ve nefeste, meleklerle iletişim seni güçlendiriyor ve yolunu aydınlatıyor. Kalbinin derinliklerinde cevapsız sorular var. İşte o soruların yanıtı, meleklerden gelen mesaj ile açığa çıkacak ve ruhunu rahatlatacak. Şimdi sana soruyorum, hazır mısın? Çünkü meleklerin rehberliğinde, yolculuğun yeni bir boyut kazanıyor ve kalbinin ışığı artıyor. Ve bil ki, bu sadece bir başlangıç. Gökyüzü sırlarını sana açıyor, ışık ve mesajlar seni bekliyor. Beni buraya kadar takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu mesaj size ulaşmış ve sizinle yankı bulmuştur. Kalbinizi açmak ve şu anda hissettiklerinizi paylaşmak isterseniz, yorumlarda ruhum bunu hissetti diyebilir misiniz? Böylece birlikte bu yolculuğu derinleştirebiliriz. Bu yolculukta hissettikleriniz sizi zenginleştirdiyse, videoyu beğenmeniz bu enerjiyi paylaşmanıza ve benimle olan bağınızı güçlendirmenize yardımcı olacaktır. Ayrıca yorumlara küçük bir olumlama olarak 333 bırakabilir ve burada olduğunuzu gösterebilirsiniz. Ve size küçük bir davetim var. Bu konuyu daha derinlemesine incelemeye hazır mısınız? Aşağıda bu mesajların geri kalanını bulabileceğiniz bir video var. Devam etmek için buraya tıklayın. Birlikte daha fazlasını keşfedebiliriz. Bu yolculukta sizinle birlikte olduğum için minnettarım ve bir sonraki videoda kalbinizi daha da açacağımızı bilmenizi isterim. Işığın rehberliğinde devam edelim.